Bugün sizlerle beraber ALLİ savaşçısını bir K yapıyoruz. Bu videoda son bir maç kaldı arkadaşlar. ALLİ dokuz yüz doksan bir kupa, bin kupaya çok az kaldı arkadaşlar. Evet. yedinci bir K savaşçım olacak sanırım. Bakalım. Biz en iyisi pusalım. Yoksa başka çaremiz yok. Rakipler zor zaten. İlk ikiye girelim, yeter bizim için. Ve bunun da hiperini alacağım. Onun da hiper şarjını alacağım. Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Gelecek videolar. Evet. Ben böyle şöyle pusuyorum arkadaşlar. Evet, üç takım kaldı. ikiye kalsın. Hemen çıkacağım. Çift hesaplaşma kalınca çıkacağım arkadaşlar. Çalıklardan. Bekliyoruz. Evet, adaşım var yanında, yanımda. Ve hesaplaşmaya kaldık. elli bir K oldu sanırım. Evet. Bakalım. Ve evet. elli bir K oldu. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni savaşımız bir K oldu. Gördüğünüz gibi bir K olduk. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Ve